Merhaba, yeni nesil testimizin birincisinin çözümüyle birlikteyiz. Başlayalım. Özdeş üç ayrı kapta bulunan nötr K çözeltisine P, R ve S sıvıları damlatılıyor. Son durumda çözeltilerin pH değerleri şekildeki gibi oluyor. Buna göre ifadelerden hangileri doğru olabilir diye bana soruyor. Şimdi bunda başlangıçta nötrmüş bunlar. P çözeltisini damlattığımda pH değeri dörde düştüyse eğer buradaki P çözeltisi asit olması gerekiyor. Nötrdü, nötr kalmış. O zaman bu nötr bir sıvı, tuzlu su olabilir. K çözeltisine bakalım. yedi idi pH'i on bire çıkmış. O zaman benim buradaki damlattığım S bazik özelliktedir. P'nin sulu çözeltisinde H artı iyonu sayısı daha fazladır diyor. Evet, asit olduğunu söyledik. Bu doğru. R'nin sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Tuzlu su olabilir dedik. Tuzlu su, asitli su, bazlı su, bunların hepsinin sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Çünkü bu çözeltilerin içerisinde iyon vardır. S'nin pH değeri on birden küçüktür diyor. Şimdi hemen bakalım S'nin pH değeri on birden küçük mü? Şimdi pH'ı on bire getirdiğine göre yediden on bire getiriyor. Demek ki on birden daha büyük bir şey ki on bire kadar getirebilmiş. Dolayısıyla küçük değil büyük olması gerekiyor. Ayraçlar asitleri ve bazları birbirinden ayırt etmemize yardımcı olan maddelerdir. Asit ve bazlar bu maddeler ile etkileşime girerek farklı renk değişimlerine neden olurlar. Aşağıdaki tabloda bazı ayraçlar verilmiştir. Türü bilinmeyen bir P maddesine fenolftalein maddesi aşağıdaki gibi damlatılıyor. Buna göre P çözeltisi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Şimdi ben burada damlattıktan sonra P çözeltisinin pembe renk aldığını görüyorum. O zaman burada P çözeltisinin ben baz olduğunu söyleyebilirim. pH değeri yediden küçüktür. Hayır, büyük. Kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Doğru. Cevabı bulduk. Ama hızlıca bakalım. Sabunlu su ile tepkimeye girer. Hayır. Asitle tepkimeye girip tuz su oluşturur. Metil oranj damlatıldığında metil oranj da sarı renk alır. Kırmızı değil. Bir maddenin pH değerine bakarak o maddenin asit mi, nötr mü veya baz mı olduğu belirlenir. Eğer bir maddenin pH değeri sıfır ila yedi arasında ise asit, pH yedi ise nötr, pH değeri yedi ila on dört arasında ise baz olarak sınıflandırılır. Birinin asit, diğerinin baz olduğu bilinen T ve Y çözeltileri verilmiştir. T çözeltisine Y çözeltisi yavaş yavaş ekleniyor. T çözeltisinin bulunduğu kapta oluşan çözeltinin pH değeri verilen grafiklerden hangisi gibi olabilir diye bana soruyor. Şimdi bunun biri asitmiş, biri bazmış. Şimdi ilk başta pH üç asit kapta yukarıdan sen bazı eklediğinde buradaki pH değeri artar. Eğer eşit miktarda ekliyorsan e, ne yapabilirsin? Sen bunu nötrleştirebilirsin. Bir nötralleşme tepkimesi oluşturabilirsin. Yani asidin üstüne baz eklersen pH artar. Bu doğru. İlk başta nötr diyor. Nötr değil ki. Biri asit, biri baz. O zaman bunu zaten ele.
İlk başta on iki varmış kapta. Yani bir baz varmış. Bazın üstüne asidi koyuyorum ben. P H değeri yavaş yavaş azalır. Doğru. İlla yediye gelip nötrlemesine gerek yok. Eklediğim miktara bağlı olarak bu değişir. Buraya baktım. Asit varmış. Üstüne sen baz ekliyorsun. P H'ı daha da azaltıyor. Böyle bir grafik mümkün değil. P H değerinin artması gerekiyordu. Gitti. O zaman ne oldu? bir ve üç B şıkkı. Öğretmen sınıfta öğrencilerine asit ve baz konusunu anlatırken dersten sonra eve gittiklerinde kırmızı lahana suyundan ayraç yapacaklarını belirtmiştir. Hazırladıkları kırmızı lahana suyunu ve istediği diğer malzemeleri sınıfa getirmelerini söylemiştir. Öğrencilerine lahana suyunu deneyiyle ilgili gerekli malzemeleri ve nasıl yapacaklarını tabloda bilgi olarak vermiş ve e, bunları öğrencilerine dağıtmış. Hazırladıkları kırmızı lahana suyunun en son hali mavi mor renkte olması gerektiğini de belirtmiş. Yani mavi ile mor arasında değişen renkler olacakmış. Öğretmen bir sonraki derste öğrencilerinden hazırlamış oldukları kırmızı lahana suyu ve getirdikleri diğer malzemeleri sırasıyla üstüne koyarak söyleyecekleri işlemleri yapmasını istemiş. Limon suyuna, cam temizleyicide, suya, çamaşır suyuna ve sirkeye damlatmış. Deneye göre aşağıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Şimdi deneyde gerekli malzemeler ve deneyin yapılışını anlatmış. Okumayacağım bunları. Tabloda da ilk hali ve son rengini vermiş. Renk değişimine göre maddenin asit mi baz mı olduğuna biz karar vereceğiz. Hemen bakalım. Şimdi e, burada A şıkkıyla başlayalım. Kırmızı lahana su ile maddelerin P H değeri belirlenebilir. Şimdi limonun ben asit olduğunu biliyorum ama burada sadece kırmızı renk aldığını söylüyor. Bana P H değerini vermiyor. Sadece renk değişimine bakarak biz asit mi baz mı deriz. P H değerini bilemeyiz. Yanlış. <clears throat> Kırmızı lahana suyu nötr maddelerde pembe renk verir diyor. Şimdi nötr bir madde bulalım. Su. E, suda zaten bir renk değişiminin olmaması gerekiyor. Bu da yanlış. Tüm bazlarda kırmızı lahana suyu aynı rengi verir diyor. Şimdi buradaki bazları bulalım. Şu, şu. Birinde yeşil vermiş, birinde sarı vermiş. Burada bazın kuvvetine göre verdiği renk değişiyor. Bu da yanlış. P H değerleri farklı olan asidik maddelerde farklı renkler gözlemlenir. Şimdi limonda kırmızı olmuş, sirkede pembe olmuş. Evet, farklı renkler gözlemlenmiş. Burada da asidik değere bağlı olarak, gücüne bağlı olarak farklı renk görüldüğünü gördüm. Geçelim. Bir öğretmen öğrencilerine asit yağmurlarının zararlarını daha iyi açıklamak için bir etkinlik planlamış. Etkinliğin yönergelerini tahtaya yazmış ve öğrencilerine bu yönergelere uymalarını söylemiş. Şimdi etkinlik yönergeleri neymiş? Özdeş bitki alın, bitkilerden birini bir hafta boyunca musluk suyuyla sulayın. Diğerini ise bir hafta boyunca üçte bir oranında seyrelttiğiniz musluk suyu ile aynı miktarda sirkeli su ile sulayın. Öğrencilerin etkinlikleri sonucunda bitkilerde meydana gelen değişimler de bize görselde verilmiş. Şimdi sirkeli suyla suladığının solduğunu bize görselde söylüyor. Bitkilerde meydana gelen değişimlere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Musluk suyunun bitki gelişimi üzerinde herhangi bir etkisi yoktur. Hayır, fotosentez yapmasına yardımcı oluyor. Herhangi bir etkisi yoktur diyemem ben. Gitti.
İkinci bitkideki değişim asit yağmurlarının bitkiler üzerindeki olumsuz etkilerine örnek olarak verilebilir. Evet, eşit miktarda kullanıyorsun. Asitli suyla suladığın ölüyor, soluyor. O zaman bu doğru. Ama emin olmak için diğerlerine bakalım. Asit yağmurlarının metaller üzerinde olumsuz etkiler oluşturabileceği sonucuna varılabilir. Tamam, olumsuz etkiler oluşturur ama burada metalin üzerine damlattığın ya da metalin aşındığı ile ilgili herhangi bir şey yok. Buna ulaşamam, gitti. Sirkeli suyun miktarı fazla olduğu için bitkide solma meydana gelmiştir. Hayır, aynı miktarda diyor burada zaten. Yanlış. Fosil yakıtların yanması sonucunda karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gazları oluşur. Oluşan bu gazlar su buharı ile birleşerek bazı asitlerin oluşmasına neden olur. Yanda bir düzenek verilmiş. Düzenekte kükürt dioksit gazı T kabına, T kabında oluşan madde de Y kabına hareket ediyormuş. Düzenek kullanılarak hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Şimdi burada kükürt dioksit geliyor, su buharı ile birleşiyor ve sülfürik asiti oluşturuyor. E, kükürt dioksit gazı düzeneye verildikten sonra T ve Y kaplarındaki sıvıların pH değeri azalabilir diyor. Evet, burada bir asidik bir madde oluşacağı için bu kaplardaki sıvıların pH değerleri düşer. Doğru. T kabında gerçekleşen olay asit yağmurlarının oluşumuna örnek verilebilir diyor. Evet, burada gerçekleşen olay asit yağmurudur. Yani burada atmosferde bulunan kükürt dioksit gazı su buharı ile birleşiyor ve sülfürik asit olarak yeryüzüne iniyor. Bu da doğru. Y kabında meydana gelen olay sonucunda tuz ve su oluşabilir diyor. Şimdi bu Y kabında asidik özelliğe sahip sıvı birikiyor. Sen bunun üstüne baz koyarsan o zaman tuz ve su oluşur. Dolayısıyla burada tuz ve su oluşumu baz olmadığı için gözlemlenmez. Bir öğretmen asit yağmurlarının metaller üzerinde aşındırıcı etkisini anlatmak için sınıfta bir oyun tasarlıyor. Oyun için aşağıdaki adımları izliyor. Sınıfa getirdiği pH çarkını tahtaya asmış. Sınıfta ikişer öğrenciden oluşan dört tane grup belirlemiş. Her gruptaki öğrenciler pH çemberini sırasıyla çevirerek gelen maddeleri bir kap içerisinde karıştırarak yeni bir karışım oluşturuyor. Elde edilen çözeltiler şekildeki düzeneye konularak demir plaka üzerine damlatılacakmış. Hemen bir düzeneye bakalım. Düzenek burada. Aşağıdaki gruplardaki öğrencilerin çarkı çevirdiklerinde kendilerine gelen maddeler gösterilmiş. Hangi gruplara oyun amacına uygun maddeler gelmiştir diyor. Yani burada metalleri aşındırdığını asitlerin göstermek istiyor. O zaman burada gelen maddelerin asit olması gerekiyor. Birinci gruba pil asidi ve limon gelmiş. Evet, ikisi de asit. Bu olabilir. Kahve ve karbonat baz, bunlar gitti. Mide asiti ve kola, evet ikisi de asit. Bu da olabilir. Kan ve amonyak baz gitti. O zaman birinci ve üçüncü grup amaca uygun maddeler bulmuş.
Yandaki tabloda bazı ayraç çeşitleri verilmiştir. K ve L çözeltisine aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Çözeltilerde meydana gelen değişimlere göre ifadelerden hangileri söylenebilir diye bana soruyor. Hemen bakalım. K'ya Kongo kırmızısı damlatmışız ve rengi kırmızı olmuş. O zaman bak, Kongo kırmızısıyla kırmızı veren bazdır. Şimdi buraya L'ye biz metil turuncusu damlatmışız. Turuncu olmuş. O zaman turuncu oluyorsa asittir. Güzel, bakalım hemen. K çözeltisi metal kaplarda saklanabilir diyor. Evet, bazlar metal kaplarda saklanabilir. Doğru. Çünkü kimyasal tepkimeye girmez. K ve L çözeltileri nötralleşme tepkimesi verebilir. Evet, bir asit ve bir bazı karıştırırsak biz nötralleşme tepkimesi gerçekleşebilir. Yani tuz ve su oluşabilir. Doğru. L çözeltisi aşındırıcı ve tahriş edici özellikte olabilir. Şimdi buradaki L çözeltisi kuvvetli bir bazsa evet, aşındırıcı ve tahriş edici olabilir. Bakın, aşındırma ve tahriş etme sadece asitlere özgü bir şey değil. Kuvvetli olan bazlar da aynı şekilde bu aşırı kuvvetli olduğunda tahriş edip aşındırabiliyor. Öğretmen sınıfta aşağıdaki deneyi yapıyor. Deneye göre çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Şimdi sirkenin içerisine karbonat koymuş, balonu sirke dolu kabın ağzına yerleştirmiş ve karbonatın sirkeyle karışması için balonu sallamış. Ve burada bir gaz açığa çıkıyor. Bu açığa çıkan karbondioksit gazı da balonun şişmesini sağlıyor. Son durumda sirke bulunan kabın hidrojen artı iyon sayısında azalma meydana gelir. Evet, burada bir e, nötralleşme tepkimesi de gerçekleşiyor. Çünkü asidin üstüne sen burada baz koyuyorsun. Burada bir tuz oluşumu gözlemlenir. E, dolayısıyla ortamdaki hidrojen artı sayısı azalır. Bu doğru bir ifade. Karbonat sirke bulunan kabın pH değerini yükseltmiştir diyor. Evet, başlangıçta asit vardı. Bir nötralleşme tepkimesi oluşuyor. pH değeri yükseliyor. Yani yediye doğru yaklaşıyor. Bu da doğru. Gaz oluşumu gözlemlenmiştir diyor. Evet, buradaki balonun şişmesinin nedeni ortamda açığa çıkan gazdır. Bu da karbondioksit gazı. Asit, baz ve tuz oldukları bilinen P, R ve S çözeltilerine aynı turnusol kağıdı sırasıyla batırılıyor. Şekildeki gibi renk değişimleri gözlemleniyor. Turnusol kağıtlarındaki renk değişimlerine göre çözeltilerin sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi maviyi batırdım. Kırmızı çıktığına göre o zaman bunun asit olması gerekiyor. P asit olacak, eledim. Sonra kırmızıyı aldım, buna batırdım, mavi olmuş. O zaman bunun baz olması gerekiyor. Tamam, cevap çıktı. Şimdi aldım bunu, batırdım. Aynı renk kalmış. Bakın aynı renk kalıyorsa iki ihtimal var. Bir, tuz ya da o renkle aynı özelliğe sahip bir madde. Mavi yapan bazdı. Ama soruda dikkat ederseniz burada birinin asit, birinin baz, birinin tuz olduğu söyleniyor. Dolayısıyla asit bazı ben aldığıma göre üçüncüsünün de mutlaka tuz olması gerekiyor. Genel detaylı bir bilgi verdikten sonra geçelim.
Aşağıda K, L, M çözeltilerinin pH değerleri ve değişimlerini gösteren bir grafik verilmiş. Grafiklerdeki pH değişimlerine göre K, L ve M çözeltilerine eklenen maddelerin özellikleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi K'nın pH'i onmuş. Sonra bu pH beşe düşmüş. Bazken pH değeri aşağıya iniyor. O zaman üstüne eklediğim mutlaka bir asittir. Çünkü pH değerini düşürmüş. Tadı acı diyor. Bu baz gitti. Olabilir. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevir. Olabilir. Elektrik akımını iletir. Evet, hepsi iletiyor zaten sulu çözeltileri. Devam ediyoruz. L'nin üçmüş pH'i, sonra yediye çıkmış. Ha, nötrleşmiş. O zaman üzerine sen baz koydun bunun pH'ini yükselttin. Ele kayganlık hissi verir, doğru. Tadı ekşi dedi, gitti. Sulu çözeltilerine O H eksi iyonu vermez. Hayır. Baz olduğu için O H eksi iyonu verir. O zaman e, cevap çıktı. Ama emin olmak için bir sonuncusunu da kontrol edelim. Şimdi buradaki M'nin pH değeri yediymiş. yediden on bire çıkıyor. O zaman üzerine eklediğim bir bazdır. Kristal ya da camların matlaşmasına neden olabilir. Doğru. Cevabımız B şıkkı. Aşağıda T, Y ve Z çözeltilerinin sulu çözeltilerine verdikleri O H eksi ve H artı iyonların miktarları verilmiş. Verilen çözeltinin özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Şimdi saydım iki, saydım beş. O zaman bu asidik. H artı daha fazla. bir, iki, üç, dört, dört. O zaman bu nötr. Saydım iki, O H daha fazla, o zaman baz. Hemen bakalım. T çözeltisinin tadı acıdır diyor. Hayır, ekşi, eledim. Z çözeltinin pH değeri yediden küçüktür diyor. Hayır, yediden büyük, eledim. Baz çünkü. Y çözeltisi mavi turnusol kağıdını e, kırmızıya çevir diyor. Hayır, turnusol kağıdını etki etmez çünkü nötr. Eledim. Y çözeltisinin pH değeri T çözeltisinden büyük. Tamam. Şimdi Y çözeltisi yedi idi. pH değeri bundan büyük. Doğru. E, Z çözeltisinden de küçüktür diyor. Evet, bazılarında yediden büyük olduğuna göre doğru. Aşağıda yağmur sularının pH değerlerindeki değişimi gösteren bir tablo verilmiş. Bir araştırmacı yaşadığı şehirdeki yağmur sularının pH derecelerini bir yıllık aralıklarla beş yıl boyunca ölçmüş. Ölçüm sonuçlarını da bize vermiş. Tabloya göre araştırmacının yaşadığı şehirde iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında aşağıdaki değişimlerden hangisi meydana gelmiştir diyor. Fosil yakıt tüketiminde artma diyor. Şimdi dikkat ederseniz pH değeri artmış. Yani burada asidik özelliğin azaldığından bana bahsediyor. O zaman e, fosil yakıtların tüketimi artmıyor. Aksine azalması gerekiyor. Eledim. Bitki örtüsü tür ve sayısında azalma. Hayır, böyle bir beklenti olmaz. Çünkü e, atmosferdeki bu asit yağmurlarının neden olan zararlı gazlar azalıyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımının artması. Evet, yenilenebilir enerjiye yönelmişiz demek ki fosil yakıtları azaltmışız. Atmosferdeki bu asit yağmurlarına neden olan gazları azaltmışız. O zaman bu doğru. Su, toprak ve hava kirliliğinde artma. Hayır, aksine azalma.